En azından
Hayırlı uğurlu olsun İbrahim abi.
sağ olun. Çeşmelerden su taşımaktan kurtulduk.
Yüksek Makine Mühendisi İbrahim abimi kısaca bir tanıyalım.
Ben Selçuk Üniversitesi'ydi o zamanlar. Şimdi
Evet.
Teknik Üniversite oldu. Makine mühendisliğinden emekliyim. Orada 40 yıl hizmet ettik. Doktora yaptık ancak. 2012'de emekli oldum.
Evet.
Binlerce öğrencim var tabii.
Maşallah. Maşallah. Zaten en büyük gurur kaynağı da yetiştirmiş olduğunuz hayırlı talebeler inşallah.
Kazancımız o. İnşallah.
Evet İbrahim abi, dün aradınız. Torununuz Ali Kulu vasıtasıyla bize geldiniz. Sorularınızı sordunuz. Sorularınızın cevabını aldıktan sonra da bize de güvenerek, itimat ederek İkonya Su Arıtma'dan Smart P modeli su arıtma cihazımızı aldınız. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hayırlı işler dilerim.
Sorularınızın cevabının neticesinde İkonya Su Arıtmayı tercih etmedeki ana neden neydi bir mühendis gözüyle?
Yani çok detaylı bilmiyorum bu konuyu. Sadece internetten baktım. Çok fazla çeşit var. Bir yerden, ha evet, birisi Belçika malı su arıtma cihazını teklif etti.
Belçika malı bile olduğu söylendi.
Ben de düşündüm tabii Belçika'dan gelecek, filtresi değişecek, değişmeyecek. Üstelik filtresini bulacağız, bulamayacağız. Bir yıl süre verdi filtre değişimi için. Sizinki daha cazip geldi. Hem yerli malı olmasını tercih ettim hem de size güvendim çünkü daha önce de İhlas'ın arıtma cihazlarını satmışsınız. Oradan tecrübeniz var. İnşallah iyi olur.
İnşallah. Allah-u Teala bizi mahcup etmesin. Bize güveninizi boşa çıkarmasın inşallah.
İnşallah. Amin.
İbrahim abicim, bu artık şu musluğumuz sadece bulaşık musluğu.
Evet.
Bu musluğumuz ise artık bizim boğazımızdan geçecek içme suyu, yemek suyu, çay suyu, sebzemizi, meyvemizi normal suyla yıkasak bile mutlaka arıtılmış suyla derin bir kabın içerisine doldurduktan sonra 15 dakika bekletmekte fayda var.
Durulama suyu.
Bu bize ne sağlayacak?
Hmm.
Normal şartlardaki şebeke suyunun içerisinde klordan tutun da işte kireci, ağır metalı, kimyasal olduğu için suyun temizleme ve çözme özelliği zayıflamış oluyor. Hal böyle olunca çiftçinin atmış olduğu tarım ilacını çözüp almakta zorlanıyor. Ama arıtılmış su, suya sonradan karışan bütün zararlıları kanalizasyona gönderdiği için su özüne dönüşüyor. Ve çözme ve temizleme özelliği sayesinde de o çiftçinin atmış olduğu pestisit dediğimiz kimyasalları dahi çözerek, temizleyerek bizim sebzemizi, meyvemizi, yiyeceğimiz bütün gıdaları da pestisit zararından korumuş oluyor. Biz de sağlıklı bir şekilde sağlıklı sebzeyi, meyveyi ve kaliteli suyu içiyoruz. İkinci bir konumuz ise şu anda sizin çayınız demli galiba.
Demli değil.
Demleyeceksiniz. Bu arıtılmış su değil.
Değil.
Normal şebeke suyu. Bundan sonraki nasıl demlenecek onu anlatıyorum. Arıtma suyunu koyduk buraya. Su kaynıyor. Kaynayan suyu üst demliğe döktük ve çayı üzerinden atıyoruz. Asla önce çayı atıp sonra suyu koymuyoruz.
Hı.
Suyu koyup çay atıp ve çayı attığımız andan itibaren saate bakıyoruz. 35 dakika mutlaka bekliyoruz.
Hı.
Sebep normal suyun içerisindeki kireç ve en önemlisi de klor. Klor biliyorsunuz çamaşır suyunun ham maddesi. Çamaşır suyu pantolonunuza sıçradığında ne oluyor? Orayı ağartıyor. Normal suyla çay demlediğinizde 10 dakika, 15 dakika içerisinde simsiyah. Ama bir saat sonra acır. Arıtılmış suyla 35 dakika beklersek çayın demi, rengi, lezzeti tam manasıyla suya geçtiği zaman da sabah demlediğiniz bir çayı akşama kadar inanın soğutmadığınız sürece aynı lezzet, aynı tazelik, aynı tatla içebilirsiniz.
Bizim Mesnevi sitelerinde kızım var benim. Onların apartmanlarında arıtma cihazı var.
Yumuşatma sistemi efendim tamamıyla farklı.
Ondan sonra o kadar hoşuma gidiyor ki diyor. Çay demliyorum diyor. Akşama kadar içiyorum diyor. Öyle şey mi olur dedim. Zehirlenirsin.
Tabii espri, <laughs> şaka
Yok çünkü Artvinli bir arkadaşımız vardı üniversitede. O öyle demişti. Çayı demleyeceksiniz. 15 dakika beklemek zorundasınız.
en az.
15 dakika sonra da hemen tüketeceksiniz. Çünkü daha sonra beklerse zehirleme etkisi yapar.
Hı hı.
Önce de yapar, sonra da yapar.
Ama o bahsettiğim örneğin şu, klorlu. Mesela bunun içerisinde klor var ve kaynıyor.
Evet, evet.
Kaynadığı zaman klor daha da yoğunlaşıyor. Yoğunlaşmakla da kalmıyor. Suyun içerisindeki farklı bir elementle tepkimeye girerek trilometan dediğimiz kanserojen gaza dönüşüyor. Artı o bir saat sonra acımasının en büyük nedenleri de o oluyor. Ama su arıtma cihazının suyunun içerisinde herhangi bir kimyasal ağır metal olmadığı için öyle bir risk olmuyor. O yüzden de sabah demlediğiniz çayı akşam dahi içebilirsiniz. Ve en önemlisi su arıtma cihazını almakla bitmiyor.
İbrahim abi ve ev halkı mutlaka günde en az 2,5 litre su içmek zorunda. Su içmediğiniz zaman arıtma cihazını almanın size bir faydası yok. Mesela bu çaydanlığınızın içine baktığımızda kireç var İbrahim abi. Eğer bunu yenge hanım sadece arıtma suyuyla artık kaynatmaya başladığında buradaki kireç yok olacak ve bir daha kireç tutmayacak. Peki bu çaydanlıkta mıymış kireç tutma özelliği yoksa sudan mıymış?
Sudan tabii.
Sudan. İşte arıtılmış su onu oluşturmadığı gibi vücudumuzun içerisine aldığımız suyun da vücut içerisinde en başta mide rahatlamasına, ince bağırsak, kalın bağırsak, kana karışımı hızlı olacağı için böbreğin yükünü çok hafifleterek zamanında kana karıştığı için kandaki üre, ürik asit, kreatin idrarla vücuttan dışarı atıldığı zaman da sudan gelecek bütün problemlerden kendimizi korumuş oluyoruz.
Güzel.
Hayırlı uğurlu olsun efendim. Güle güle kullanın inşallah.
Bu video şimdi değil mi?
Evet efendim.
Onu benim telefonuma atar mısın?
İnşallah atayım efendim. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.